Evet arkadaşlar, bugün yeniden Super Bear Adventure oynayacağız diyecektim.
İstanbul'da nasıl martı
Evet, mecbur arkadaşlar interneti kapatacağım. Bir de biz tatil için İskenderun'dan geldik. Anneannemi ziyaret ettik falan. Neyse, bugün bazı şeyleri göstereceğim size. Bir de sonra oyunum. Bak şurası var ya, şunu kırabiliyoruz. Bazıları bilmiyor olabilir. O yüzden göstereyim. Bakın. Bir kez A'ya basıp B'ye tut. Bir kez A'ya basıp B'ye basılı tutunca oluyor. Böyle. Bir de şu salak ayı var ya, şu ayı var ya, bizde dalga geçiyor. Ama gerçekten arkadaşlar o ayı bizde dalga geçiyor. Bildiğin bizde dalga geçiyor. Çünkü yani bak hababa bi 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 falan filan diyor salakça. Burası işte böyle bir yer işte. Ama neyse. Yerini daha söylemedim. O kışlık alan işte. O kışlık alanda o göle girin işte burası. Kar Vadisi, evet. Kar Vadisi işte. Bu da bu salıncağın üstüne kalmak çok zor. Bakın sallanamıyoruz bile, neyse. Şimdi şöyle mesela bir dur, şöyle mesela uyarıyorum. Abi ben bu oyunu kaç aydır, 2 yıldır mı 1 yıldır mı ne oynuyorum. Hala daha bir şeyin yeri şu o abi koca ev hiç öğrenemiyorum diyecektim. Buradaki gizemleri de göstereyim. Arkadaşlar bakın şimdi. Şu buzdolabı var ya, şu bir tane ayı. O buzdolabındaki şuradaki şu ayıyı kurtarmak için şunları yapacaksınız. Adım bir, burayı açıyorsunuz. Sonrasında çıkın şu şurada ikinci kapak var ya, ikinci kapağı çıkın. Orada bir tane anahtar göreceksiniz. Onu alın. O kadar. Ve onu sonrasında da şu fırının içine dikkatlice atın. O eriyecek. Hatta erimesi de var. Erimesini de gösteriyorlar. İşte böyle. Neyse. Arkadaşlar bir tane ayının da zaten şeyle açıldığını biliyorsunuz, parayla. O parayla ayıyı göstermeyeceğim. Sadece ben bu video için bazı şeyleri göstereceğim. Selamun aleyküm. Arkadaşlar bu video bir böyle 10.000 like falan gelirse eğer Super Bear'ın dördüncüsünü mü saymadım artık, beşincisini çekeceğim.
Neyse arkadaşlar. Şu en üstte işte. Şu o böyle bir tane kapağın yanındaki değil. Tam da onun altındaki işte, neyse. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey de var. Ben size bulabildiğim tüm gizemleri göstereceğim. Özür dilerim arkadaşlar. Bir anda anne bir tane hareket yaptım. Bir de arkadaşlar burası çok sıcak. Gerçekten İskenderun çok sıcak. Anneannemi ziyarete geldik ama yine de çok sıcak. Değer mi diye sorarsanız eğer pek de değmez. Çünkü yani çok sıcak. Alev alev. Tabi Adana daha sıcak. Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyi video çekiyorum baba. Neyse şimdi şuradan şöyle gidin. Şuradan şu en üstte şöyle atlayın. Varsınlar şuraya falan gidin. Böyle yapın. Burada bir tane şey görüyorsunuz. Bunu alın. Çünkü bir tane çıkartma. Geç geç geç. Ben bunu bulmuştum. Arkadaşlar bir de şöyle bir tane gizem var diyecekken ananı avradını ben seni. Ananı avradını bacını. Oraya gitmek bana göre çok zor ya. Yoksa şöyle mi yapacağım? Neyse arkadaşlar yeniden sizin için göstereyim. O benim gidemediğim yerde var ya bir tane şey var. Böyle renkli renkli falan bir yer var. Oraya göstereceğim işte. Artık tuval mi diyelim nedir arkadaşlar ya. Neyse devam edelim biz şimdi videomuza. Bir de arkadaşlar bu ilk gizem videom. Bu gizem videosuna bir böyle yeniden bir söyleyeyim. 10.000 like gelirse eğer ikincisi gelecek. Ve ona da böyle bir 2000 like falan geldiği anda da şak diye şak diye şeyin videosunu koyacağım. Normal bir tane Super Bear Adventure videosu yani oynadım. Neyse şu. Lan oy tamamdır tamamdır tamamdır. Ve şu anda arkadaşlar ben terliyorum. Bir tane dondurma yedim, terledim. Hala daha da terliyorum. Bu arada arkadaşlar siz Büyük İskender'i biliyor musunuz? Yani şey bir tane tanrı mıdır nedir işte. Öyle bir tane Büyük İskender diye birisi var diye duydum. Öyle birisi var mı? Ben bilmiyorum da. Yorumlara yazar mısınız?
Neyse devam edelim biz. Bir de arkadaşlar PlayStation 5'i olanlara şunu söyleyeceğim. PlayStation 5'in kolunuzu alın. Sonrasında şu bir yer var ya, böyle Bluetooth kısmına girin. Orada DualSense yazıyor. O DualSense'e tıklayın. Doğru ya arkadaşlar, unutmuşum. Bakın şu fotoğraf çekme tuşuyla açma tuşuna aynı anda basılı tutun. Ve sonrasında böyle bir tane mavi ışık yanıp sönecek, yanıp sönecek. O yanıp sönerken de siz PlayStation 5 kolunuzdan ana kolu alın ve sonrasında da yani ana kol yapılıyor bu sadece. Ana kolla yapın. Sonrasında DualSense Wi-Fi yaz. Böyle Wi-Fi bölümünde DualSense diye bir şey yazıyor. Ona tıkladığınızda tamamıyla Super Bear Adventure, Minecraft, Asphalt Legends falan hepsini çok güzel bir daha kolay oynayabiliyorsunuz. İşte burada işte. O buzdolabının tepesine çıkın. Hepsinden önce. Sonrasında da oradan buraya gelin. Bu kadar işte. Sonrasında da bunu görebiliyorsunuz. Neyse bir tane de Ninja Kaplumbağalar gizemi varmış. Ben de bunu YouTube'da dolaşırken gördüm. O bebek ayı var ya, o bebek ayıyı kurtarmanın yolu ise şu. Şu Nintendo'yu açın A'ya basarak. Sonrasında da şey oluyor bakın. Küçük çıkamıza ulaştığımızda onu alabiliyoruz. O anahtarı. Tam da televizyonun önünde oluyor işte. Ben sizin için bir göstereyim. Diğerini de şunu yaptıktan sonra göstereceğim. Babam işte baba arkadaşlar. O dalga mı geçiyorsun ya falan diyenler var ya. İşte benim babam. Babam taksici ve şunun arkadaşıyla sana işi var. Çık çık çık. Evet arkadaşlar lan. Lan. Hadi Chica'ya ulaştık. Bakın arkadaşlar sonrasında şunu alıyorsunuz biliyorsunuz. Siz sonrasında şunu şu tatlı çayıcıyı kurtarıyorsunuz. Ya yürü git. Neyse sırada da Ninja Kaplumbağalar gizemi var da. Oyunum dondu ha. Ninja Kaplumbağalar gizemi içinde şuradan şöyle gidelim, git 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 git. Şuraya gidiyorsunuz. Dur şöyle B'ye basın. Oluyor.
Neyse göstereyim. Ninja kaplumbağaları da göstereceğim. Şu ninja kaplumbağaları göstereyim. Zaten şeyi göstereceğim. Şu o bir tane buzdolabının içindeki ayı mıdır? Nedir işte onu göstereceğim. Onu kurtaracağım. Sizin için kurtaracağım. Şurada bir tane delik var ya, işte orada ninja kaplumbağalar var. Sonuçta yani ninja kaplumbağalar da bir tane tabii ki de lağımda yaşar. Bu yüzden buraya da ninja kaplumbağalara gönderi yapmışlar. Bulabildiğim tüm gizemleri sizin için, bildiğim tüm gizemleri sizin için bir tane liste hazırladım ve onları yapacağım. Şimdi arkadaşlar aramızda şu bir tane ninja var ya böyle, onun ismini unuttum. İşte o ninjayı bilen var mı? Bakın böyle sarı saçları falan var. İşte o ninjayı bilenler var mı? Bilen varsa eğer yoruma yazsın. Fanı varsa da eğer, ben onun fanıyım yazsın. İsmini unuttum ya arkadaşlar. Aslında ismini hatırlasaydım eğer size söylerdim. İlk önce şu lağımdan çıkalım. İşte şimdi size onu göstereceğim. O gizemi bilenler varsa zaten biliyordur. Tabii ilk önce ne yapacağımı biliyorsunuz. Oğlum Allah belanı. Arkadaşlar ben bir şimdi sizin için şuraya bir durak. Arkadaşlar çıktım. Ve şimdi size o gizemi göstereceğim. Bu gizem zaten aramızda bilenler falan vardır yani. Bir de arkadaşlar aramızda Keko olan var mı Keko? Yani arkadaşlar şu Van'dan şarkısından çok Keko değil, Keko. Keko Keko. Hani böyle Adidas falan giyer ya. O Adidas markası giyen böyle şeyler var ya, Keko. İşte onu bilen var mı Keko olan yani. Neyse şöyle mesela gidelim. Ah bakın şimdi. Şurada. Burada işte bu var. Neyse bir de şimdi şunu. Evet. Neyse arkadaşlar şimdi size o göstereceğim gizemi devam ettireyim. Bir de buradan Brezilyalı Neymar Junior'a selamlar. Ben kanalıma Brezilyalıların izlediğini gördüğümde en şaşırdığım günlerimden biri olmuştu var ya. Bak yani Neyse. Ben bunu sürmekte pek iyi değilim arkadaşlar. Bu yüzden böyle çok azıcık kötü sürdüm. Aslında arkadaşlar başlarda kötüydüm. Artık yaşım ilerledikçe tabii ki de şey oluyor. İyileşiyorum. Bir de arkadaşlar 1 yıl 4 ay sonra benim doğum günüm geliyor. Doğum günüm olduğunda bir tane canlı yayın açacağım. Bir de arkadaşlar yani doğum günümde bana adresimi bulanlar falan hediye atmasın. Benim için hediye sizin abone olmanız. Tek abone olun yeter bana. Tabi hadi yani buldunuz diyelim. İsterseniz yani bir tane hediye atın. Mesela ne bileyim futbolcu kartı falan olur. Allah. Ben de size yani yorumunuza kalp atarım. Tabi ilk önce bir yorum yazın. Sonrasında da isterseniz hediye gönderin, kalp atacağım. Tamam mı? Şöyle gidiyorsunuz. Şuna koyuyorsunuz. Şunu mesela ya hak diye atayım. Şimdi şurada duracak. Ha, şu şurada dursun. Yansın, kül olsun, gitsin. Şunu alın. Havayı kurtarın. Arkadaşlar bu arada sizin isminiz ne? İsterseniz yazın. Neyse yani şunu şimdi şöyle yapayım. Bildiğim tüm gizemleri size göstermeye çalışıyorum. Neyse şunu şöyle de kurtaralım. Tabii bir de arkadaşlar şu yemek masasındaki bir tane şu minik ayı var ya, şu minik ayı kurtaranlar bir yoruma yazabilir mi? Çünkü yani ben bu ayı kurtaramıyorum. Şu ev var ya, şu evi sarsıyorum sarsıyorum olmuyor. Bakın arkadaşlar yeniden bir isterseniz sarsın. Evi kaç defa sarsıyorum olmuyor. Bakın arkadaşlar olmadı işte. Neyse bu olmuyor yani. Olmuyor gerçekten yani arkadaşlar. Bunu bilen birisi, bunu nasıl kurtaracağımızı bilen birisi varsa eğer yazsınlar. Çünkü ben bunu öğrenip burada kalan son ayı da kurtarmak istiyorum. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir bağış yapsanız çok mutlu olurum da işte fakirim ben. O yüzden bir bağış yapın yeter bana. Neyse bay bay.